Hayal kırıklığına uğratma sonra. Yani şu anda şirketler arasında bir yarış var. Patronlarınız duymasın yani filonuz hakkında küçük küçük dediğinizi. Bence 1,5 sizsiniz şu anda. Hatta 1,5 değil birsiniz. Bence büyüme hızına bakacak olursanız yani filoyu ikiye katlama beklentisi itibariyle 2 numara 1 numara olmaya aday. Tamamı yerli sermaye olması nedeniyle bakalım önümüzdeki yıllarda herkes yerli sermayede kalabilecek mi, o da göreceğiz. Yani bu yüzden de bana kalırsa 2 numara 1 numara olmaya aday ve 2 numara hiçbir zaman küçümsemeyin. Başvurularda da ben diyorum zaten yani. Ben işte onu tercih etmem çünkü diğerinin geniş gövde uçakları var. Ne fark eder ki? Uçağın dar ya da geniş olması önemli değil. Önemli olan range'i, ulaştığınız noktalar.